Assassin's Creed'de İstanbul'un fethini görmek ister misiniz? Assassin's Creed serisi geçen yıllar içinde birçok tarihsel dönemi keşfetse de hala tam olarak girmediği bir dönem var. Antik Roma. Peki bunun İstanbul'un fethiyle ne alakası var? Videonun sonunu bekleyin. Antik Roma'daki bir Assassin's Creed oyunu için 3 farklı senaryo tahmini var. Bildiğiniz gibi Antik Roma kısa bir sürede olsa Origins'te yer aldı. Olası bir Antik Roma senaryosu Origins'ten devam edebilir. Oynayanlar bilir, Origins'te ayrı yollara giden Aya ve Bayek ikilisinden Aya, Roma'da yeni bir kardeşlik kurmuştu ve Amunet ismini almıştı. Antik Roma hikayesinde Amunet ana karakter olarak kullanılabilir. Bir diğer seçenek Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşü etrafında geçen bir oyun. Oyun, İtalya, Hırvatistan ve Konstantinopolis gibi Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde geçebilir. Son senaryoda ise Bizans İmparatorluğu var. Roma İmparatorluğu Doğu varlığını Bizans olarak sürdürüyordu. Bu üçüncü senaryoda Antik Roma oyunu 1453'teki Konstantinopolis kuşatması yani İstanbul'un fethi üzerine kurulabilir. Burada oyun Assassin's Creed Revelations'a bağlanabilir ve ana karakter Osmanlı suikastçısı Yusuf Tazim'in babası olabilir. Bunların hepsi şimdilik tamamen tahmin ve beklenti. Ama sizce İstanbul'un fethini Assassin's Creed'de oynamak nasıl olurdu? Gelin yorumlarda konuşalım.